Arkadaşlar, Survival'ımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben video dışı hani bir önceki bölüm vardı ya, işte o zaman maden yaptım. 30 elmasım vardı. Bunları yaptım arkadaşlar. Bunu da Warden şehrinden buldum. Warden şehri bulmuştum. Şimdi Nether'dayım. Bu arada bunda servet var. Ondan 30 tane toplayabildim. Yani hile falan da yapmadım. Bastion falan bulmak istiyorum. Fortress da olur. Ben ne yapıyorum kedi? Kedim geldi de. Ne oldu? Yiyeyim mi ben seni? Bak düşme sakın, tamam mı? Neyse, devam edelim. Çünkü Fortress'ta da bir şeyler bulabiliyorum. Elmas, ay elmas değil de büyü falan bulunuyor muydu hatırlamıyorum. Neyse. İşte ben Piglin'le takas yaptım. 3 tane Ender Pearl'üm oldu.
Daha fazla takas mı yapsam? Aynen yapayım. Belki iki bölüm sonra End'e falan gideriz arkadaşlar. Olabilir yani. 64 oldu mu? Ha, alamamış. Crafting table koy bir. Kaç tane? 8 tane mi? Yok, olmaz. Bloklarımız bitmemiş. Arkadaşlar bu arada kazma da servet olduğu için daha fazla geliyor. Yok, elmasla kazayım ben. Bunun canı gitmesin falan. Netherite toplarken daha fazla geliyor. Ha doğru ya, kıramıyoruz ki bununla. Aklım gitti bir anda. Neyse. 2 stick var. 14 tane yapabiliyorum. Ben şunları atayım, onlar atı dursun şeyleri. Ama çekmem lazım. Piglin o zaman diğer tarafta yapalım. Oğlum az önce buradaydınız. Bak atıyorum. Bebek sakın gelmesin. Bebekler dolandırıyor bak. Oğlum siz niye gelmiyorsunuz? Oğlum gelsenize. İşime yaramaz. Bunlar da işime yaramaz. Bu ne? Su şişesi mi? Kardeşim ne saçma şeyler atıyorsunuz ya. Ya obsidian'e gerek yok. Toplarım toplarım. Hiç gerekli şeyler at. Ha. Deri gerekli, deri gerekli. Yemin ederim çok gerekli. Kardeşim yok, yeter yeter. Sıkıntı yok ya. Yeter oğlum. Siz atı durun ya. Ben de şurada paket yapayım. Paket örümcek ağı istiyor. Of. Alın lan şu deriyi. Ya oğlum neler verdiniz neler? Acaba neler verdiniz? Bu ne ya? Oğlum bu ne? Bu ne şimdi? 14 tane altının boşuna gitti.
Kullanmayacağım tabii ki. Buradan da oraya atlarım herhalde yani. Allah, şarjım 5 kalmış. Allah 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 Allah. Videoyu bitirmek istemiyorum. Videoyu bitirmek istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Çabuk tak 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 tak. Arkadaşlar geldim. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam oğlum? Şunları mı harcasam, ne yapsam? Blaze sozum da yok. Yani Fortress yok bildiğin. Bir yerde bulamıyorum ki. Şu karşı yere mi gitsek ya? Şuraya. Atlayamam ki onu. Lav gezerler var mı lan burada? Varsa çok iyi olur. Yani benim eğrim yok ama. Lan bir yerden bulmuştum onu, ben niye almadım ya? Arkadaşlar bazen böyle olabiliyor. Çünkü sonuçta Nether'dayım. Bloğum kalmadı ki oğlum. Ben nasıl diğer yerlere gideceğim? Arkadaşlar serimizin sonuna geldik. Bloğum kalmadı. Nasıl geri döneceğim? Şaka şaka. Buluruz bir çaresini. Ya bunlar da çok yavaşlatıyor. Ben uğraşmak istemiyorum ya. Öf. Ben ne yapacağım? Nether'da bir şey yetiştirebilir miyim? Tabii bir şeyim varsa. Yok. Şu gülleri de at ya. Çok gereksiz. O sırada Iron Golem'den çıkmıştır. Ha arkadaşlar, size bir şey söylemeyi unuttum. Benim Iron Man, yani Iron Man <laughs> lan, Iron Golem Farm <laughs> Iron Man ne?
<laughs> Benim kafa gitti nedir da? Benim Iron Golem farmım var. İşte yumurtasını aldım komutla falan. Yani bu dünyada komutlar var Boralo dünyasındaki gibi. Arkadaşlar Boralo'ya Barola diyen var mı? Varsa lütfen psikoloğa geçsin. Kanal ismi bile Boralo. Ben buraya nasıl geçeceğim? Tabii ki de geçmeyeceğim. O kadardan bir şey olur mu ya? Su koy. Şaka şaka. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Mavi ateş istiyor, mavi. <gasps> Mavi ateş. Oğlum üstten gidebilirim ya. Tamamdır, geldim. Ne var? Ne var? Bak gebertirim. Artistlik mi yapıyorsun oğlum? Ben buralardan geçmişim. Arkadaşlar valla bu sunucuda da yapacak bir şey kalmadı. Bu seride mi bitse? Şaka şaka. Ben hep şaka yapıyorum niyeyse. Şu karşı yere geçsem aslında güzel olur. Sana veda ediyorum. Oo, çok ileri gitti. Lava düşmeyeyim. Oh, lava düşmedim. Bir an lava düşeceğim diye çok korktum. Tam takas yaparak buradan çıkış biletini alabilirim. Bakalım kaç tane oldu? 24 mü? 9, 18. Oğlum iki tane yapabiliyorum. Ha? Bak bak iki tane yapabiliyorum. Bu ne oğlum? Aman düşme düşme. Bak sen bak düşseydin çok kötü olurdu. Kardeşim çekilir misin? Bak öldürmek zorunda kalmıyorum.
29 mu? Neyse 3 tane yapabilirim. 5 tane yeter mi acaba? Bir şurayı kazayım. Al şunları. Gelmiyorsunuz mu? Ha, orada magma var diye galiba. Bunlar da zeki çıktı oğlum. Şimdi gelir misin? Gelmiyorsun değil mi? He. Kardeşim al şunu. Ne? İşte böyle adam ol. Bana bir şeyler vereceksin illa. Yoksa senin sonun kötü olur. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Çok özür dilerim, çok. Sen bana ne var? Obsidyen çıkış bileti bize yardım edecek. Hadi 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 hadi. Niye bundan veriyorsunuz acaba? Ben anlamıyorum. Lan oka ihtiyacım yok. Oğlum zaten benim yayım yok. Siz neyine veriyorsunuz bana oku? Oha! Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Al al. Willy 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 Willy. Ne verdin? Ne verdi ki oğlum? Bitti mi? Yo, bitmedi. Bir tane daha olması lazım. Bak la. Doğru lan, ben lava atlayarak kurtulabilirim. Ben mal mıyım? Hı. Arkadaşlar ben mal mıyım? Ben mal mıyım? Ben mal mıyım? Ben mal mıyım? İşte bunları nereye koy? Oğlum iki tane ateş sıçrayan, yani ateş diren, ateşi dayanıklılık şeyi olmuş. Konuşmayı da unuttum he. Gereksiz şeyleri at. Elması da atayım. Yemin lazım değil. Balık. Çubuk. Bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra su kovasını atarsam çok kötü olur. Ondan demir ve kömür. Tamamdır. Şimdi setlerimi çıkartayım. Ki setlerimin canı gitmesin. Envanteri koru açık mı? Kapalıysa ben bittim. Neyse ya.
Hui. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ama şimdi daha değişik bir yerde doğacağız. Bakın şimdi. C E C E, bakın nasıl bir yerde doğduk. C E. O yüzden siz olun, böyle şeyler yapmayın. Ama bulurum ya. Kolay yani, çıkarım. Şurada su var oğlum. Bu su var mıydı lan? Yoksa birisi gelip suyu kendisi mi koydu? Arkadaşlar siz buraları bence hızlandırılmış izleyin. Yok izlemeyin, izlemeyin. Yani izlemeyin de... Evimi nasıl bulacağım? Oğlum izleyiciye de geçemem, hile olur. Öf arkadaşlar ne yapacağım ya? Canlı yayın olsa da yani tercih verseniz. Benim elimde bir tane koordinat mı vardı? O koordinat da yırtık ama. Öf. Ne yapsam? Yeni ev mi yapsam? Lan bir anda Nether'dayım sandım. Bu ağacı çok seviyorum. Bu ağacı ben çok sever. Bunlar neydi? Neymiş? Kökleşmiş toprak. Toprak sevmem. Yani öyle anlamayın. Toprak iyidir ama ben böyle toprak sevmem. Kökleşmiş sevmem, kökleşmiş. Hani şu lav gözüküyordu. Bak şuradan ileri gidince bence çıkacak. Bence çıkmayacak ya. Nasıl bulacağım? Vallahi çok yoruldum. Arkadaşlar ben bulayım geleyim en iyisi. Arkadaşlar çok üzgünüm ama sıfır noktasına hoş geldiniz. Yani bulamıyorum. Çok aradım ama Bir dakika. Orada taşlar var yoksa? Yok yok. Burada değildir. Burada yoktur oğlum. Hani bir bakacağım. Evet, yok. Arkadaşlar sıfır noktası gerçekten çok acayip olacak. Yani farklı farklı yaratıklar, sonra zırhlar da olacak. Yeni yeni kılıçlar da üreteceğim. Yani bu normal şeylerden kurtulacağım. Of, sıfır noktası çok kötü oldu. Bütün seriler bitiyor oğlum. Hani bu seride biterse çok kötü olacak. Çünkü eski dünyamda hala kollarım yok. O da bir artı yani. Mesela şu anda bu serinin de bitme riski olabilir. Ama çok güzel bir tane kılıçla geri dönüş yaparım belki bir dahaki bölüm. Of. Kurtçuk, bana yol gösterir misin? Bir dakika, kemiğim var mı? Kemiğim de yok. Oğlum 46 tane demirim var ama evim yok. Yani kayboldu. Şuraları nasıl görüyorum lan ben? Orada maden var. Madene mi yerleşsem? Arkadaşlar o zaman seri değil. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Sıfır noktasına tekrardan hoş geldiniz. Yani oğlum ne diyorum? Sıfır noktasına geldik artık. Neyse, hadi görüşürüz. Bay bay.